Gizli çekim yapıyorsun.
Hande Hanım merhabalar. Hemen kenara geçip çok kısa konuşsak nasılsınız?
Dakika üstünde yapalım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, dişçiye geldim her zamanki gibi.
Geçmiş olsun diyelim, çok bitmiyor herhalde bir türlü.
Ya evet biraz...
Çok mu acılı sancılı bu süreç?
Ya diş olayı kolay bir şey değil. Biraz iyileşmesini bekleyip tekrar devam ediyoruz. O yüzden bugün artık son işlem yapılacak diye umut ediyorum.
Hı hı. İnşallah diyelim.
Biraz da tabii ağrısı, acısı çok oluyor.
İnşallah diyelim.
Agresif yapıyor beni yani.
Hı hı.
O yüzden <laughs> ya her zaman röportaj yapacak durumda olamıyorum. Ağzımda o kadar uyuşmuş, o kadar iğne sokulmuşken.
Çok geçmiş olsun diyelim. O zaman biz çıkışta sizi rahatsız etmeden şimdi çok kısa konuşalım. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Güzel, her şey yolunda. Ne yapalım? Yani normal bir yaşam sürdürmeye çalışıyoruz. İş güç pek yok ama albüm çalışmalarını ben evde sürdürüyorum yine.
Hı hı. Hı hı.
Yeni şarkılar yapıyoruz, yeni kayıtlar yapıyoruz.
Bir albüm daha gelecek mi bu pandemi sürecinde?
Geliyor.
Önce, önceki çok beğenildi çünkü.
Geliyor, geliyor. Evet, evet. Teşekkürler. Yeni bir enerjiyle, evet, yeni bir şeyler de ekledik.
Hı hı.
Birkaç parça zaten ayırmıştım Carpe Diem'den.
Hı hı.
Şimdi bir de yeni enerjiler geldi. Başka bir şeyler daha yapıyoruz. Sürpriz.
Yine bizi böyle eğlendirecek misiniz?
Ee, tabii, tabii.
Umut mu dolduracaksınız? Ağlatacak mısınız?
Ya, yani her şey var ama güzel bir yaz albümü olacak.
Nasıl bir albüm oluyor?
Ee, yaz, yaza umutluyum yani. İnşallah eski hayatımıza döneriz diye düşünüyorum bu yaz için.
Hı hı.
Konserler başlar.
İnşallah hepimizin umudu.
Çünkü konserler olmadıktan sonra anlamı yok yani.
Hı hı.
Albümleri yapıyoruz ama birlikte göz göze söyleyemedikten sonra. O yüzden o motivasyonla şu an yaza hazırlanıyorum. Ee, ne yapıyorum? Bütün gün spor yapıyorum. İşte kendi kendime evde kremler falan yapmaya çalışıyorum. Böyle ilginç leke işte temizleyen, yok işte cilde yumuşatan falan bir sürü.
Bu sektöre girmeyi düşünüyor musunuz peki profesyonel olarak?
<laughs> Yok yok ya şu anda evde kendi kendime bir şeyler keşfediyorum. Öyle bakım yapıyorum.
Hı hı.
Ee, kitap okuyorum, dizi izliyorum, yoga yapıyorum.
Ekmek yapma faslı bitti, o zaman krem yapma faslındayız şimdi.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Öyle bakım yani kişisel bakım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biraz da iç dünyamıza döndük işte. Bu şekilde.
Evet, fitliğinizi de gördük zaten. Spor yaptığınızı, sporu da bırakmadığınızı, dikkat ettiğinizi anlamış olduk.
Ya, teşekkür. Ya aslında giyinmeyi bile unuttum biliyor musunuz dışarı çıkarken. Sürekli eşofman giyiyorum. Çünkü gerçekten giyinip bir yere gitmeyi falan ya bunları unuttuk. Bebeğim.
O zaman pandemi bitince bütün kadınlar topuklu ayakkabıları giyip sokakta koşalım bence.
Olabilir, olabilir. Gerçekten giyinmeyi unuttuk yani.
<laughs> Bir de Demet Akalın teklifini reddettim diye bir haber çıktı ama onun detaylarını tam olarak öğrensek sizden.
Yok yok. Hayır, hayır, hayır. Ben zaten hiçbir yere çıkmıyorum. Bir tek yılbaşı çekimine gittim.
Hı hı.
Onda da zaten çok gergindim.
Hı hı.
Çünkü annemle yaşıyorum.
Hı hı.
Yaşlı bir insan var evde. O yüzden eve hani hastalık getirmekten çok korkuyorum.
Hı hı.
Ee, bu nedenle de hiçbir yere çıkmadığımı açıklamıştım. Tabii İbrahim Bey'e çıkınca şimdi şey oldu, hani bir kişiye çıkınca aslında ayıp oluyor tabii diğer dostlara karşı ama öyle bir şey yapmak da istemem tabii ki.
Hı hı. Yanlış anlaşıldı. Hı hı. Hı hı.
O yılbaşı için özel bir çekimdi. O yüzden yaptık ama çok tedirgin oldum zaten.
Hı hı.
Çok huzurlu olamıyorum yani Demet'e de söyledim. Demet, ben huzurlu olamıyorum.
Hı hı.
O yüzden e, enerjim falan değişti benim bu konulardan dolayı çok çekimserim.
Hı hı.
O yüzden daha sonra yaparız dedim. O da anlayışla karşıladı zaten. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten bir de şu an koronayla uğraşıyorlar ailecek.
Ne yazık ki. Ne yazık ki geçmiş olsun diyelim onlara da.
Onlarla evet aynen konuştum zaten.
Hı hı.
Ee, maalesef biraz geç haberi olmuş. O yüzden de e, geç haberi olduğu için biraz Okan'ın ciğere inmiş.
Evet.
O yüzden onun mutsuzluğunu yaşıyordu.
O çok geçmiş olsun. Siz konuştunuz tabii kendisiyle bu süreçte.
Keşke daha önce haberi, evet. Keşke ya işte bulaşan arkadaşlar birbirine hemen haber, görüşenler birbirine haber verseydi iyi olacaktı.
Hı hı.
Maalesef biraz geç haberi oldu. O yüzden onun için üzgün.
Hı hı.
Ee, işte ilaçlar alıyor şu anda dedi ve daha iyi oluyor sanıyorum durumu her gün.
Hı hı. Hı hı.
Demet de kendini koruyor evde. Durum böyle.
Tekrar çok geçmiş olsun diyelim.
Yani şakası yok bu işin, o yüzden.
Evet. Evet, bir de Sevgililer Günü, e, on dört Şubat malum yaklaşıyor.
Teşekkür ediyorum. Evet. Şarkı çıkarıyorum.
<laughs>
<laughs> Ya o gün klip yayınlıyorum. Boşuna'nın klibini yayınlıyorum.
Hı hı.
Afrika'da çekmiştik klibi. Ee, neredeyse bir yılı geçti o klip bekliyor.
Hı hı.
Ee, aynen öyle oldu.
on dört Şubat sürprizi geldi o zaman Hande Yener'den.
Aynen Mete Özgencil, Devrim Karaoğlu şarkısı.
Hı hı.
Yönetmen Gülşen Aybaba. Güzel bir video oldu. Afrika'da e, terk edilmiş bir ev bulduk biz.
Hı hı.
Ama içinde çiçekler falan açmış bahçesinde. Ama evin içinde hiçbir şey yok.
İnsanın olmadığı yere güzellik gidiyor gibi bir şey.
Çok, çok, çok güzel bir, otantik bir ortam.
Böyle uzay uzay modası gibi yani böyle arkadaşlar da soruyor zaten.
Ben mi?
Astronota
<laughs> Valla kar geliyor diye evdeki en kalın parçaları aradım. İşte bunlar böyle bir kalın eşofmanlar çünkü gidiyoruz, <laughs> uzaya gidiyoruz, evet doğru.
Aya gidiyoruz ya.
Ha, benim başlıkları görür, gördüm şu anda gördüm.
<laughs>
Bu gözlük yaktı beni. <laughs>
Var mı sorusu olan?
Peki.
Teşekkürler Hande Hanım.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Çok sağ olun.
Astronot, bayan astronot için bir isim tavsiyeniz var mı?
<laughs> Bayan astronot isim tavsiyesi. Bak şimdi bu zor soru çıktı ya. Düşünmek lazım bu ismi. Sen bulursun ya başlık atar. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Hoşça kalın.